Tikler kişinin istemsizce yaptığı hareketlerdir. Bu hareketler çoğunlukla kafadadır. Dudaklarını oynatması, göz kırpması, kaşlarını kaldırması, kimi zaman burnunu bu şekilde yapması gibi tikleri görebiliyoruz. Bazen de vücudumuzun başka yerinde tekrarlayan ama istemsiz hareketler olarak tikler karşımıza çıkabiliyor. Tikler niye olur diye baktığımız zaman aslında birçok sebep var. Bu çocuklarda ve büyüklerde farklı nedenlerle olabiliyor. Çocuklarda en çok gördüğümüz neden birinci olarak çocukların arkadaşlarında görüp onları taklit edip aynı hareketleri yapmalarıyla olur. Örneğin göz kırpan bir çocukla yan yana geldiklerinde gözlerini kırparlar. İkincisi herhangi bir üzüntüyle, bu kardeş doğumu olabilir, bir ebeveynin kaybı olabilir. O dönemde sıkıntılar nedeniyle başlayabilir. Üçüncü olarak da bu tikler birdenbire bir enfeksiyon hastalığından sonra ortaya çıkabilir. Genel hali de kısa süreli ve geçici olmasıdır. Tikler başka bir hastalığın belirtisi olarak da karşımıza çıkabilir. Bunların en başında Gilles de la Tourette denilen bir hastalık gelmektedir. Bu hastalıkta genzi düzeltme, yutkunma, ses çıkarma, küfür etme ve bir takım tikler yan yana ortaya çıkabilmektedir. Bunun dışında takıntılı insanlarda, büyüklerde özellikle biz tikleri görebiliyoruz. Onun için tikler tek başına olabildiği gibi farklı hastalıklarla da bir arada ortaya çıkabilir. Tikler kişinin bulunduğu ortama ve bulunduğu şartlara bağlı olarak artabilir. Örneğin arkadaşları alay ediyorsa, anne babası sürekli olarak onu düzeltmeye çalışıyorsa, televizyonda, bilgisayarda heyecanlandığı bir film, müzik dinliyor ya da oyun oynuyorsa bütün bunlar tikleri arttırabilir. Ama genel olarak normal gidişatta müdahale edilmediğinde ve engellenmediğinde bir süre sonra azalma eğilimindedir. Tikler genel olarak bir başladıktan sonra çok fazla değişmez ama aynı anda birkaç tane tik birden başlıyorsa, farklı tikleri aynı anda yapıyorsa bunların sırayla birbirine devam ettiği yanda aynı anda birkaç tanesini birden yapabildiğini görmekteyiz. Ama burnunu böyle şöyle yaparak başlayan bir tik göz kırparak devam etmez. Yapıyorsa ikisini birden yapıyordur. Tikler çoğunlukla genetik değildir. Zaten bir insanın hayatında birdenbire başlar, çoğunlukla bir olayda başlar, korkuyla da başlar ama genetik olarak anne babasında var diye bir çocukta Tiklerin çıktığını çok fazla görmemekteyiz. Ama bazı durumlarda da genetik olarak gelebildiğini rastlayabiliyoruz. Tiklerin tedavisinde kısa dönemde ilaçların kullanılmasını öneriyoruz. Bu ilaçlar özellikle tiklerin yapılmasını engellediği gibi o çocuğu ya da erişkini rahatlatıp tikleri yapmasına da engel olabilmektedir. Ama sadece ilaçlar değil, psikoterapilerin, davranış tedavilerinin de bu tiklerin ortadan kaldırılmasında faydası olduğunu görebiliyoruz. Tikler çoğunlukla kısa bir dönemde çok yoğundur. Sonraki dönemlerde de azalarak ortadan kaybolur. Ama çok az insanda, %3 ila 5 oranındaki insanda bir dönem başladıktan sonra hayat boyu gidebilir. Tabii bu çok eziyet edici, kişiyi çok utandıran, başka insanların yanında kendisini ifade etmesini engelleyen bir durum olarak karşımıza çıktığı için tikler arttıkça sıkıntılar, sıkıntılar arttıkça tikler artar ve bakarız ki maalesef ömür boyu bu sürebiliyor. Tikler bir başladıktan sonra yaşam olaylarına bağlı olarak ileriki senelerde tekrarlayabilir. Özellikle küçüklük yaşlarında bu tiklere sahip olan çocuklar farklı tiklerle ileride karşımıza gelebilir. Ama günümüzde artık bu kolay tedavi edilen, kronikleşmesi engellenebilen bir hastalık olarak karşımıza çıkmaktadır.